Kardeşim. Geliyorum. Parmağını uzat.
Sensin. Her yerde varsın.
Cıs. Bro, ne yapıyorsun? <laughs> Ben gidiyorum aga.
<laughs> Hoşçakalın, ben gidiyorum ha.
Hoşçakalın, ben gidiyorum.
20'a gitme, 20'a doğru gitme. <laughs>
Ece abi, ne yapıyorsun? <laughs>
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, günaydın.
Bugün sizlerle bir Kartepe turu yapacağız.
Oh. Bakalım inşallah güzel olacak ya. Ama <laughs>
Board'daki ilk günümüz. Neler hissediyorsun?
kanka valla bilmiyorum, ilk defa snowboard yapacağım ya.
Heyecan var mı heyecan?
Heyecan? Aa yok ya heyecan. <laughs> Ama yok yok, merak ediyorum hakikaten. Bakalım inşallah güzel olacak.
Günün sonunda profesyonel bir kayakçı geliyor mu?
Günün sonunda kalmaz bence.
Vay be, adam iddialı.
Şimdi böyle konuşup, <laughs> şimdi böyle konuşup <laughs> videonun geri kalanlarında paso düşmeler falan.
O zaman gerisini dağa bırakalım.
Arabayı bıraktık. Şimdi bir tane turla anlaştık. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Geldik reis.
Evet, güzel bir yolculuk.
Şu eşyaları da halledelim.
Sen Lunchbox'a biraz düştün ama.
<laughs> Hadi bakalım halledelim şu işleri. Ömer Bey, hazır mısınız? Hadi bakalım.
Güvenlik önlemimiz, kaskımızı da takıyoruz.
He? Bakalım ya inşallah. Hava çok güzel lan var ya.
Hava mükemmel.
Bunlar da bizim makineler.
<laughs> Şöyle yapayım board'umu da. Saat kaç oldu ya? Kaçtaymış?
Arkadaşlar geldik şimdi.
Uzun bir yolculuk oldu.
Ski pesimizi almaya geliyoruz.
Tabii sınırsız, sınırları zorlayacağız.
<laughs> Emanetler burada. Bakalım. Yalnız bayağı iyi ya burada. <clears throat> Abi bu ne zor bir şey ya. Hadi Ömer, güveniyorum sana. Hadi.
Gel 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 gel. Yavrum dikkat et bana giriyor. <laughs> Aferin. <laughs> Hızlanınca kontrol zor abi.
Hızlanınca şey yapamıyorum ya.
Şimdi kalkacağım. Herkes hazır mı?
Sanıldığı kadar kolay değilmiş. Ama imkansız da değil. Bana çarpmazsan sevinirim kardeşim.
Görünüyorum.
<laughs> 20'a doğru gidiyorsun.
Biraz deneme yaptıktan sonra geldik ski pesimize. Geçelim buradan. Gittikten sonra düştü o. <laughs>
Açık telesecleri hiç sevmiyorum.
Hacı abi.
Hele ki o geçen <laughs> günkü kalma şeyini gösterdin ya.
Düşmeyelim burada. <laughs>
Saatlerce insan burada kalır mı be? Yine kardeşim. Aha bak birinin kayağa gidiyor, gördün mü?
Hani?
Bak gidiyor bak aşağıda.
Aha geçmiş olsun.
<laughs> Peşinden koşuyor.
Geçmiş olsun, öyle koşarsın şimdi.
Oo, aşağıdakiler de bakıyor bir şey geliyor diye.
Aga. Oğlum kilidi indirelim lan.
Yok yok, indirme bir şeyi. İndirme oğlum, board araya sıkışıyor benim. Benim board tam arada kırılır.
Abi ben bordu nasıl tutuyorsun ona baksana.
<laughs> Çek olmasın oğlum, niye öyle tutuyorsun?
Ayakla tutuyorum. <laughs>
Elinle falan tut. Düşerse dağılamayız bak. Seninki de aşağıdan geliriz ondan sonra alırız.
Alırız alırız oğlum. Bir şey olmaz ya. Alırız ya dur.
Aşağıdan alırsınız şeyi de.
Şimdi birkaç düşme denemesinden sonra
Birkaç derken oldukça fazla. <laughs>
gidecek board. Sallanıyor. Birkaç denemeden sonra artık
Eğleniyor muyuz? Sevdin mi?
eğleneceğiz inşallah. <laughs>
Şey yani şu denge problemi, işte yön vermeleri biraz çözersek.
Onu çözeceğiz ya, çözeceğiz.
Ayakta durabiliyoruz da yön veremiyoruz.
Onu halledeceğiz. Aydın geliyor mu? Bu iş tamam aga.
Evet abi. Nasıl gidiyor?
Yorucu.
<laughs> Ama yavaş yavaş öğreniyoruz artık ya.
Gerçekten yorucu.
Bence oluyor bu iş. Az önce görmüşsünüzdür zaten. Bir şeyler yaptık yani. Şöyle.
Zirveden inmeyi hala düşünüyorum.
Ha?
Zirveden inebilecek miyiz hala düşünüyorum.
Daha dur, hedef şurası.
<laughs> Hedefler yüksek.
Nerede? Şurası. Burada.
Daha da yüksek.
Gel Ömer. Dur dur geç.
Lan ayaklarım kaldı. Bro.
Ne oldu?
Şunu indirek.
İndir.
Siktir git.
Yavaşlatıyorlar mı?
Sen de atlayınca şey mi yapıyorsun?
Ne?
Bana mı yapıyorsun?
Hemen sola doğru kaçacağım abi. Yeni bir deneme daha yapalım. Hoppa. Hoppa. Oh. Oh. Kardeşim. Geliyorum. Parmağını uzat.
Sensin. Her yerde varsın.
Cız. Ops. Kardeşim gel.
Her sporda varız.
Cız.
<laughs>
<laughs> Sıraya bak.
Evet Özer Bey.
Abi.
Sucuğunuzu buldunuz.
Aldık valla. Güzele benziyor bakalım.
Aç gibi yiyorsun <laughs> kardeşim. Açsın.
Evet.
Yemeğini yedi, çok mutlu. Zirve tek kişiliktir. Bunu unutma kardeşim. <laughs> Sesin gelmiyor, zirvedeyiz.
Burada tadı başka.
<laughs> Ya.
Oğlu.
Kaslarım gerildi.
Gel.
Hele o ilk otururken vardı ya, oğlum çay lan bu. <laughs> Çay lan bu.
Yarasın.
Yanıyorum şeyde.
<laughs>
Biz de geldik işte. Buradaki arkadaşlarımız geldi.
Şimdi burada 4 tane böyle çıkış yeri var. Bizim gördüğümüz yani, bilmiyorum. Şöyle şuradan otel bölgesine, şuradan zirveye çıkıyorsun. Şuradan T-barlarla gidiliyor. Buradan da yine zirveye çıkılmış oluyor. Böyle 4 tane yer gördük. Belki daha farklı yerlerde olabilir ama böyleydi yani. Böyle bir action'mış ya. Güzelmiş ama ha.
Buraya yapışacak şimdi.
Abi çok sallanıyor baksana. Değil yani.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Burası bayağı yüksek ya. Ömer şuradan ineceğiz aşağı. Şu yukarıdan şöyle.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aa, tünel varmış orada.
Abi baksana. Buradan atlamam ama.
Aa iyi, iyi.
<laughs>
Buradan zaten atlarsan <laughs> direkt şuraya gömerler seni.
Abi şuraya bak.
Karın içine direkt gömülürsün. Dağın kuralları farklıdır kardeşim. Yaralananı direkt olduğu yere gömüyorlar. 30 yıllık kayakçımız da gidiyor.
Oldu mu?
Şu gidişe bak be.
Bendeki hava nasıl ama? 40 yıllık sanki board yapıyorum.
Şu asalete bak be. Kardeşim virajları yürüyerek alıyorsun be. <laughs>
Şuradan gidelim ama. Bence böyle gideriz.
Bu S virajını iyi sevdin sen, bakıyoruz. Evet, dağın tepesi, aşağısı. Lan gidiyor.
Ben yiyorum abi.
<laughs> Bot gidiyor. Nasıl giyiyorsun?
Şunu çıkartayım da ben.
Bize de öğret.
Abi öğrendik artık böyle. Bak. Koyuyorsun abi. Buradan geçiriyorsun şöyle.
Takipçilerine öneriyor musun <laughs> board?
Vallahi bir yerlere arayabilir ama ben öneriyorum yani. Güzel.
Deneyimlenmesi gereken bir şey değil mi?
Ne yapılması?
Deneyimlenmesi gereken bir şey yani. Ölmeden önce yapılacaklar listesinde.
Bence de. Bizim bunca zamandır gelmediğimiz hata.
İşte maalesef.
Bak bak nasıl takıyorum.
Adam takıyor ya.
Abi hadi.
Şöyle teleferik.
Ben gidiyorum aga.
<laughs> Hoşça kalın, ben gidiyorum ha.
Hoşçakalın, ben gidiyorum.
20'a gitme, 20'a doğru gitme. <laughs>
Ben buraya düşmeden geldim. Çok güzel.
Benim yanım gitti be.
He?
Benim yanım gitti kanka, ben çıkıyorum ya. Omzum çıktı galiba.
<laughs> Bence kırılmış olabilir.
Şunu bir tak. <laughs> Ah. Ah, Nerd Ali. Ne yaptılar bize böyle?
Abi burası biraz profesyoneller için. Hakikaten bize fazla geldi burası.
Ses etme, ses etme. Aşağıda profesyonelsiniz dedi herkes.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Bozma lütfen.
Neyse şimdi
Tamam 50 metrede bir düşüyor <laughs> olabiliriz ama düşe kalka öğreniyoruz biz de.
çıkacağız. Abi ben bunu çok sevdim. Yalnız pantolonlar şunun üstüne geçseydi daha iyi olacaktı ama pantolon olmadı.
Adam tek derdim bu <laughs> pantolonun içine girmemesi.
Kardeşim merak etme, ben seni doktora götürürüm buradan sonra.
<laughs>
<laughs>
Ah be kardeşim.
Bak geliyorlar şimdi, bak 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 bak.
Ölüyorum burada. Her yanım kırılık.
Ne yapacaksın? Yukarı yürüyecek mi?
Ah. Bilmiyorum ki aşağı mı yürüsem acaba?
Yürüme aşağı, çok uzak.
Uzak olsun abi, ne olacak?
Uzak abi.
Yürürüz belki düz bir yer bulduk mu?
Yolumuza Ömer olmadan devam ediyorum. Umarım kazasız belasız şuradan bir iniş gerçekleştiririz. Yavaş yavaş gidiyorum, çok dik. Ama bu iş gerçekten oldu. Oldu yani. İnşallah böyle daha çok yaptıkça tecrübe edineceğiz. Biz geldik. Acaba Ömer Bey nerede? Telesiyejde keyif yapıyorlar o şimdi. <laughs> Bro, ne yapıyorsun? <laughs> Adam telesiyej ya. Ne oldu?
Kardeşim biz de zirveden böyle iniyoruz işte.
Bir anlatır mısın mevzuyu?
<laughs> Sakatlandım.
<laughs>
Yoksa biliyorsun senden önce buradaydım.
Yani. <laughs> Bak bak bak.
Kestirmeden mi geldin oğlum? Nereden indin? <laughs> Lan yürü git, baktım ben virajlardan sonra dümdüz yol varmış.
Oğlum var ya, öğrendim ben artık, öyle böyle değil. Bir şey söyleyeyim mi? Ekmek kuran nimet çarpsın.
<laughs> Beni oradan geri çevirdin oğlum. Dedi ki teleferiğe dön dedi.
Ben mi çevirdim?
Yakın dedi. <laughs> Gelecektim aşağıya. <laughs> Zirve tek kişilik olduğu için beni istemedin kardeşim. Fark ettim o durum. <laughs>
Oğlum hayvan gibi kullandım orada.
O değil de saat kaç?
Ekmek bak Kur'an nimet çarpsın, o kadar iyi.
4.30'a <laughs> Tamam, görüntüler yok ya, inanıyoruz.
Toparladım. Saat 3.
İyisin tamam.
Görüntü var, görüntü var.
<laughs>
Az önce izleyenler gördü, sen görmedin.
Oğlum şimdi buna bineceğiz. Bunda da sıra bekleyeceğiz.
Sen görmedin.
Hadi bakalım öyle olsun.
Kanka şimdi sıra var. Yine burada hafta sonu sıkıntı ya. Baksana. Burası da T-Bar'ın olduğu yer. Burada da bayağı bir sıra var şöyle. Ama buradan şey yapmayacağız, geçmeyeceğiz. Burada da bu şekilde böyle kayıyor arkadaşlar. Böyle.
İnşallah telif yemeyiz şu şarkılardan ya. Ben yine tek takılıyorum valla. Beyefendi yukarıda kahve içiyor, çay içiyor, bir şeyler yiyor. İşte dolaşıyoruz böyle. Kaymaya devam. Kalkalım. Hop, ama bu düşenler bize engel olur mu acaba? Olmadı. Şöyle gidelim. Oldu bu iş. Günü tamamladık. Bu arada az önce Geyik bölgesi mi, Geyik Tepesi mi öyle bir yerden geldik. Orası daha doğrusu Ömer telesiyejle indi, ben geldim. <laughs> Şuradan şöyle arkalardan kar geliyor böyle buradan inecek şekilde sonra buradan geliyor. Bu bölgenin haritasını isteyen varsa durdurup bakabilir. Şöyle sonra çıkıyoruz. Kartlarımızı iade ettik. Fiyatlar burada. Ski pass'leri iade ettikten sonra şimdi aşağı gidiyoruz. Kardeşim de burada. 50-50 depozito var bu arada. Onu da aldık. Gençler biz geldik. Vallahi biraz böyle yorucu morucuydu ama iyiydi yani hakikaten. Öğrendik bu arada.
Yani spor zaten her zaman yorucudur.
Öğrendim daha doğrusu. <laughs> Öğrendim daha doğrusu.
Yani kayak özellikle bir yorucu. Ama herkesin denemesi gereken bir spor.
Ondan sonra bence de yani denemek lazım.
Türkiye'de bu eksiklik var. Kayak biraz pahalı gözüyle bakıyor insanlar.
Pahalı değil mi?
Yani pahalı. Yani orta sınıfın Orta sınıfın katılabileceği kadar pahalı yani. O kadar da şey demeyelim.
İyi, tamam o zaman.
Tur paketleri uygun arkadaşlar.
Yani turla gitmek daha mantıklı olabilir. Oradaki işte bazı şeyleri değerlendirmek, ne bileyim kullanmak falan bayağı şey oluyor.
Fiyat performans oluyor.
İyi oluyor ama hani mesela YouTube'dan falan biz video izledik gitmeden önce, böyle kayak nasıl yapılır falan.
Eğitim önemli.
Ben ilk defa yaptım ama faydası oldu yani sizde hani.
Ben de board'da ilktim. Eğitim önemli abi.
Aynen board, aynen board olarak. Bence de bakmakta fayda var.
Bu arada ne fark ettik?
Ne?
Ben board yapamam abi. Ben kayakçıyım. Ben kayak takımlarımı verin bana.
Abi yok, ben ilk defa, ben hiç kayak yapmadım daha önce zaten.
Board zor.
Board.
Dışarıdan göründüğü kadar değil yani. Öyle eğitimlerde böyle kolay anlatıyorlar böyle topuk mopuk ama
Hayır, bence abi, bence board şeye zor.
tamamen denge problemi.
Kayak yapan adama zor abi. Bence.
Yani ilk başta onunla başlarsan tabii sıkıntı oluyor.
Ben direkt başladım. Ben hayatımda hiç kayak da yapmadım, board da yapmadım. İyiydi yani bu. Ondan sonra Kartepe'ye gelecek olursak orası da bayağı kalabalıktı.
Kartepe hafta sonu gitmeyin arkadaşlar.
Bugün cumartesi, bütün İstanbul kaçıyor oraya.
Hafta sonu kalabalık.
Hani cumartesi günü özellikle bugün şey oldu yani.
Aynen. Pazar da öyledir muhtemelen de.
Fazla oldu. Pazar da öyledir de. Ondan sonra yani orası o şekilde sıra vardı daha çok bizi sıkan, başka da bir şey olmadı.
Hafta içi tercih edin daha çok.
Orası iyiydi.
Turumuz hakkında konuşursak yani turun özelinde.
Ha, tur vardı. Turla gittik biz. Kartepe tur şey, Penguentepe miydi?
Aynen, Penguentepe buradan reklamını da yapmış olalım.
Penguen Tepe kurla gittik, reklamını da yapıyoruz ama. Ondan sonra şeydi yani.
Full paketi çok uygundu.
Her şey vardı. Fiyat olarak da uygundu. Ondan sonra aynen gidiş, öğlen yemeği.
Kayak takımı, ski pass, araçta lunchbox.
Ondan sonra bu gibi imkanlar vardı. Onları değerlendirdik. Güzeldi ama benim için iki tane şey vardı. Bir, giderken yani sanki çok uzak bir yermiş gibi İstanbul'dan Kartepe'ye gittik yani.
Çok mola verdik.
Yarım saat falan durduk. Yarım saat bence çok fazla yani. Bir 10 dakika dursa, 5 dakika belki hiç durmasa bile gidilir yani. Bir de döndükten sonra şimdi 3-4 otobüs vardı. Hepsinin hani işte dönmesi ve bunların işte kıyafetleri işte ve teslim etmesi, boardları teslim etmesi vesaire bayağı şey oldu. Böyle karışık bir süreç oldu. Bir de işte dönüşte çay kahve ikramımız falan var diyordu. Hani öyle bir şey de aslında vardı ama insanlar çok olduğu için ve herkes üst üste geldiği için öyle <laughs> bir şey vardı.
Yetmedi. İçemedik. Bir çay içemedik.
Başka benim turla alakalı bir şey yok. Yani fena değildi yani. Fiyat performans olarak iyiydi yani. Abi.
Evet, güzeldi.
Yani öyle arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, yorum yazmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olun.
Ondan sonra teşekkür ederiz.
Reklam kokan hareketler bunlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.